Merhaba çocuklar. Bugün sizlere bir hikayem var. Dinlemeye hazır mıyız? Haydi arkamıza yaslanalım ve dikkatlice dinleyip izleyelim. Bakalım hikayemizden neler öğreneceğiz. Küçük S harfi büyük annesine gidiyor. Bir gün küçük S harfi büyük annesine gitmek için annesiyle birlikte yola çıkmışlar. Büyük annesine gitmek için önce bir ormandan, sonra da bir gölden geçmeleri gerekiyormuş. Küçük S harfi ve annesi ormanı geçmiş ve göle varmışlar. Küçük S harfi annesine hayretle bakmış. "Gölü nasıl geçeceğiz anneciğim?" diye sormuş. "Çok kolay," demiş annesi. "Gölü geçmek için Sesli Harfler Köprüsü'nü çağıracağız." Ve hemen Sesli Harfler Köprüsü diye bağırmış. Gölün bir ucundan diğer ucuna doğru bir köprü oluşmuş. "Şimdi beni iyi izle," demiş büyük S harfi. "Köprü üzerinde sesli harfler oluşacak. Ben harfin yanına gideceğim ve benimle birlikte yan yana gelince oluşan heceyi söyleyeceğim. Eğer doğru heceyi söylemişsem köprü üzerinde başka bir sesli harf belirecek. Ben o harfin yanına gidip oluşan heceyi söyleyeceğim. Böylece köprüden karşıya geçebileceğim. Eğer heceyi yanlış söylersem köprü yok olacak ve ben göle düşeceğim" demiş. Küçük S harfi şaşkınlıkla bir annesine bir de köprüye bakmış. "Anneciğim, önce sesli harfleri bir hatırlayalım mı? Yanlış yapmak istemiyorum" demiş. "Olur" demiş annesi. "Haydi sesli harfleri söyleyelim. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Haydi bir kez de sesli harfleri siz tekrar edin çocuklar.
Aferin çocuklar. Hikayemize devam edelim. Bakalım heceleri doğru söyleyip köprüyü geçebilecekler mi? Köprü üzerinde A harfi belirmiş. Büyük S hemen yanına gitmiş ve sa diye bağırmış. Doğru heceyi söylediği için hemen E harfi belirmiş köprü üzerinde. S, E harfinin yanına gitmiş. Bu kez S diye bağırmış. Heceyi doğru söylediği için köprü üzerinde I harfi belirmiş. Bu kez S diye bağırmış. Yine heceyi doğru söylemiş. Bu kez İ harfi belirmiş. Si diye bağırmış büyük S. Bu kez O harfi belirmiş. Hemen yanına gidip so demiş. Ve hemen yanında Ö sesi belirmiş. Heceleri yanlış söylemek istemeyen küçük S harfi de annesiyle birlikte söylüyormuş. Sö diye bağırmışlar. U harfi belirmiş köprünün sonlarına doğru bir yerde. Su demiş bu kez. Ve yanında Ü harfi belirmiş. Sü diye bağırıp köprüden çıkmış. Şimdi sıra sende diye seslenmiş annesi küçük S harfine. Küçük S harfi biraz korkuyor. Heceleri söylerken ona yardım edelim mi? Haydi birlikte heceleri söyleyelim ve küçük S harfinin köprüyü geçmesine yardım edelim. Sa, Se, S, Si, So, Sö, Su, Sü ve küçük S harfi de heceleri doğru söyleyerek köprüyü geçmeyi başarmış. Yardımınız için teşekkürler çocuklar. Haydi heceleri bir kez de siz tekrar ediniz. Böylece köprü kaybolmaz ve küçük S, büyük S harfleri evlerine dönebilirler. Sa, Se, S, Si, So, Sö, Su, Sü. Aferin çocuklar. Bugünkü hikayemiz bu kadar. Hikayemizde S sesi ile sesli harfleri birleştirip heceler oluşturmayı öğrendik. Haydi bir kez daha tekrar edelim ve iyice öğrenelim. Aferin çocuklar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.